Merhaba arkadaşlar, ben Aytac Ferahli. Bugün size Arjantin Hırvatistan maçı yapacağım. FIFA yirmi üçte PlayStation beşte oynuyorum. Yarı final heyecanı sizlerle. Arjantin'i aldım. Messi'yi görüyoruz. Formalarımız aynı olsun. Bence değiştirmeye gerek var mı? Yok. Hem size de göstermiş olayım. Ee, kendi orijinal formalarıyla maça hazırlanalım. Maçın e, güç oranları dengeli ortada. Yani ben onu aldım, şunu aldım yok. E, kendim böyle biraz kayboluyorum. Kusura bakmayın bu konuda. Yeşil perdenin azizliğine uğruyorum.
And then there were four. Both teams have dazzled and delighted us throughout.
<laughs> Evet, Dünya Kupası heyecanı Katar'da.
But who will make it to the World Cup final? Stay tuned, we're live next on E A T V.
FIFA'ya güzel bir mod geldi. Bu modla beraber ya aynı e, şu an canlı olduğu gibi bu maçın heyecanını yaşıyoruz. Bu da güzel bir şey. E, PlayStation'da bunun keyfi bir başka olacaktır. Yarı final heyecanı.
It's fair to say that tension levels have been heightened as we get ready for this semi-final here at the twenty twenty-two World Cup.
Şimdilik Arjantin'i aldım. Ee, Hırvatistan'ı da alabilirim. Yorumlarınız, like'larınız için.
My name is Derek Ray, and sharing commentary with me, providing expert analysis, is Stuart Robson.
Yarın da e, Fas ve Fransa maçı olacak.
And a special atmosphere for this very special contest.
Bunun da bir derlemesini yapabilirim sizler için. Bakalım bugünkü e,
It's Argentina versus Croatia.
finale çıkacak takımı belirleyecek bir maç olacak.
Well, this could be an absolute classic. And the prize couldn't be any bigger, could it? A place in the World Cup final.
Gerçekten hangisi çıkacak?
Let's just hope we get two teams that want to play good football and come out and attack the opposition.
Onu bu akşam göreceğiz. Ben de sizler için e, aynı gecede maçı oynamak istedim.
This should be a good game.
Saat onda olacak. Dünya Kupası maçı. Evet, futbolcularımızı görüyoruz. Atlamıyorum. Bunun heyecanını yaşayın. Arada böyle kayboluyorum ama değişik bir ambiyansı var. Hiç de gözükmeyebilirim. <laughs> Sıkıntı yok. Siz e, yeter ki eğlenin diyorum arkadaşlar. Evet, futbolcularımız ve önünde minik yavrucaklar.
The Argentina first team.
Evet, Arjantin
Well, it's a four three three formation, but they play with a false number nine, who just drops that little bit deeper, and that allows the wide players to make diagonal runs through the middle.
kalesinde Martinez, Acuna, Otamendi, Romero, Molina dörtlüsü.
Also, watch out for the fullbacks getting forward at every opportunity.
Güzel bir orta sahamız var. Fernandez, Gomez, Messi ve Alvarez forvetiyle Dünya Kupası'nda bir fotoğraf çekinelim, bir anımız olsun. Evet, Hırvatistanlar da pozunu verdi.
And the starting eleven for Croatia.
Kalede Livakovic.
Luka Modric plays alongside Marcelo Brozovic in the centre of midfield.
Genelde bunların soyları hep Vic, Vic, Barisic, Ivanov, Lovren, Juranovic, Kovacic, Brozovic ve Modric.
And the idea is to have just the one striker up there trying to pose problems for the opposition.
Modric diyorlar aslında da. Perisic, Petrokovic, Kovic. Evet, ekranlarda Messi. Bakalım göreceğiz.
İki takıma da başarılar diliyoruz.
And the match is underway.
Ee, Hırvatistan oyuna başladı. Haydi. Baskılı oynayacağız. Top vermeyeceğiz gerekirse.
Alvarez.
Alvarez.
Messi.
Messi. Messi. Arkadaşını gördü. Olmadı.
Well, that takes the wind out of their sails.
Olabilir mi dedim ama döndü geriye.
Great defending. Really closing him down here.
Bas baskını.
The high press was very much on.
Çok güzel. Messi. Bu gece neler yapıyorsun Messi?
Well, a joy to watch.
Messi. Kaleyi gördü.
Takes it on. The opener in the semi-final.
Oo! Dakika dokuz arkadaşlar.
First goal of the contest.
Dakika dokuz. Messi sahnede. Messi sahnede sizler için geldi. Arjantin çıldırdı.
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, but the keeper should do better at his near post.
Evet, Messi dışa doğru gitti. Sanırım ayağını dışıyla vurdu.
That's gone in far too easily.
Kaleci fark edemedi bile.
That's not good goalkeeping.
Nasıl bir kavis, nasıl bir atış. Sürpriz dolu bir goldü. bir sıfır öndeyiz.
Well, the ball is moving once more.
Yarı finalde.
How important will that opening goal prove to be?
Güzel. Baskımız güzel. Messi bu gece sahnede. İnanmış oynuyor.
Romero.
Vermeyeceğiz topu. Gerekirse vermeyeceğiz arkadaşlar.
Enzo Fernandez.
Söylemiştim.
Rodrigo de Paul. Gomez.
Gomez. Oo, uzaktan bir şut denemesi.
Straightforward for the keeper. Well, timed his challenge magnificently.
Kaptırdık hareket yaparken. Kaptırdık.
Bruno Petkovic.
Petkovic.
And return to Brozovic.
Güzel.
Excellent defending.
Savunmada kademede başarılıyız. Arjantin geliyor. Oo, Messi çok açtı topu. Gelemiyor. Bir gol daha atarsak rahatlarız gibime geliyor arkadaşlar.
On the offensive.
üç dakikalık maçlar çünkü hızlı gidiyor. Vurursa tehlike.
Oh, that was begging to be put home, but the goalkeeper has it.
Oo, kaleci Martinez. Güzel bir basit bir top oldu. Bizim için de
Enzo Fernandez.
iyi oldu.
Messi.
Messi. Messi çılgınlar gibi.
And the challenge halts them in their tracks.
Aa, hareketi yapayım dedim ama bas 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 baskıyı kur. Güzel.
And teammates around him.
Ma- Messi top istiyor. Messi gördü.
This looks threatening. Well, now in a dangerous position.
Messi!
And a Goal! They've extended the lead!
Messi mi? Değil, Messi değil.
Well, plenty of time remaining. This is far from over, but they're well on course for a place in the final.
Messi mi dedim ama
Well, let's look at this again. To pick out this pass shows wonderful vision.
Messi geride kaldı.
It's inch perfect. And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
Golü buluyoruz.
There's no stopping that. What a great finish.
Fernandez'miş.
So two nil now.
Kusura bakmayın. O da minik geldi gözüme buradan ekrandan. iki sıfır olduk. Dakika otuz beş.
Alvarez.
Alvarez.
Well, those stats don't surprise me.
Havadan oynuyoruz.
Argentina have certainly had more of the ball. They've passed it well, their movement's been good, and they've been well worth their lead.
Üstten olur mu dedim ama basamadık.
Could get even better here.
Geri oynadılar. Çıkamadı Hırvatistan. Kendi sahasına hapsettik resmen bu gece.
Well-timed tackle. Lionel Messi.
Messi gördü arkadaşını ama anlaşmazlık oldu orada.
A terrific pass.
Messi bastı.
Really good high press.
Messi.
Being egged on by the crowd. Well, he didn't miss by much.
Oo, çok güzel bir kavis vardı.
Well, it was struck well, but he'll be disappointed not to test the keeper.
Ama olmadı.
It really did open up for him there.
Arkadaşlar bakar mısınız? Olacak tam olmadı. İlk yarının bitmesine saniyeler var.
Not a huge chunk of added time.
iki sıfır
One minute.
öndeyiz.
And there it is, the half-time whistle.
Evet, ilk yarının düdüğünü duydunuz arkadaşlar. Arjantin yedek kulübesine selamlar buradan. Devre arasında bakalım neler değişecek. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Arjantin'in güzel bir oyunu oldu. E, top oynama yüzdeleri de gayet bizdeydi, başarılı. E, ama Hırvatistan işi çok zor şu an. Messi ile ikinci yarı başlıyor.
Away they go again. Second half is underway here.
Dakika kırk beş. Arjantin kendinden emin bir şekilde sahada. Dünya Kupası'nı bu sene istiyoruz diyor. Güzel paslaşmalar izliyorsunuz.
Teammates available. And still an opportunity. Well, unable to bend his run.
Offside'ın Alvarez.
Offside.
Şut denemesi yaptım.
Baskılı. Güzel.
A very good tackle.
Kayarak müdahale. Messi. Messi ile hareket yapacağım şimdi. Eğer topu alayım. Kaybetme pahasına, Dünya Kupası'na iz bırakacak hareketler yapacağım.
Argentina doing well to regain possession. Outrageously skillful.
Hop. Gördünüz dostlar. Hop. üç kişiden sıyrılayım dedim.
And the referee spotted the foul, but has played advantage.
Olmadı.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Oo, Messi. Messi top istiyor. Aha, geçiremedim. Yapamadım. Hırvatistan sinirli. Kayarak müdahale. Sanırım kart yiyeceğim.
Well, with tackling like that, the onus is on the referee to take action, potentially.
Kart yiyeceğim. Gereksiz bir kaymaydı.
And yellow it is.
Olmadı.
A booking.
Olmadı.
Yeah, he was too impatient to win the ball and probably deserved a yellow card.
Alexis sarı kartı yedi arkadaşına. İzleyelim. Yani bu hiç olmadı. Yakışmayan bir hareket yaptım. Sarı kartla cezamızı da aldık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Arjantin kayarak müdahale gene. Doymuyoruz sarı karta. Senin kartın var ama basıyorsun.
This is looking threatening, but nothing comes of it. Well, we have twenty minutes left in this game.
Messi. Messi istiyor.
Messi. Well, the fans really want him to shoot. Well, in the final analysis, perhaps it wasn't the high percentage option.
Oo, çok dibine daldım, olmadı. Messi üzgün.
Yeah, not the best effort, to be fair.
Messi üzgün.
It did open up for him. He did have the space, but he just seemed to snatch at the shot.
Olmadı. Bir gol daha istiyorum Messi ile atmak. Messi hayranı olarak. Basalım dostlar. Basalım.
Gvardiol.
Çok güzel. Messi istiyor.
Oh, he's lost possession of the ball.
Ya, offside olur dedim ama hemen Hırvatlar geliyor mu? Sahasına hapsettik. Messi top istiyor dedim ama Hırvatistan bastı.
And possession ceded by Argentina.
Pres bizde bu sefer.
Oh, good vision.
Tam önüme.
Well, it all counts for naught.
Alamadık. Güzel bastı.
He's in behind. Oh dear, not a great effort, was it?
Oo, ne yaptın Messi? Messi olmaz böyle. <laughs> Olmadı. Çok çok asıldık. Kavisli vurmak istedim aslında ama biraz tuşları yanlış kullandım.
Good pressure to win the ball back high up the pitch.
Ama bunu telafi edeceğim.
Oh, a lovely ball.
Gördünüz mü hareketi?
To them for winning back possession.
Hareketin güzelliğine bakın.
And Messi! And a goal to settle the issue once and for all.
Bu size gelsin arkadaşlar. Bu size gelsin. Demiştim telafi edeceğim diye.
Uuu. üç sıfır. Bizi finale götürür arkadaşlar.
Well, let's see this again. He tries to run out with the ball.
Şuradaki hareketi görün.
He has the ball taken off of him. He's made the wrong decision, and suddenly the ball's in the back of the net.
<laughs> Ayak böyle şey yaptı. Gördünüz mü bilmiyorum.
Terrible defending.
Bakın. Şimdi neyle vuracağını kaleciyi bir şaşırtma hareketi oldu. Burada da köşe direğine yumruğu salladı.
This is looking rather comfortable for them. three nil.
Messi, Messi bırakıyorum.
The referee has decided that two additional minutes are in order.
Bırakıyorum artık. Son düdük. Kaleciye uzaktan. <laughs> Final, final, final.
And full time here. Argentina will be taking part in the twenty twenty-two World Cup final.
Arjantin finalde. Katar'da bu güzel geceyi bize yaşattılar.
Well, what a display that was. Their attacking play was breathtaking at times, and they completely dominated in midfield, which then allowed the fullbacks to get forward to great effect.
Hırvatlar tebrik ediyorlar.
They'll surely be favourites going into the final.
Ve Messi kapanış golünü de attı.
The thing about Lionel Messi is we expect that he'll take games by the scruff of the neck, and he's done that this evening.
Well, that was a great performance. His understanding of how to find space was brilliant today.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. üç sıfır Hırvatistan'ı Katar'da mağlup ettik.
And, of course, he scored two really good goals.
Ee, yarı finalden çıkıyarak final finale ismimizi yazdırdık. Görüşmek üzere.
And now they get the ball rolling.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.